Hardware Plus'dan herkese selamlar. İşte o an geldi. Togg Kompakt S U V yanımda ve Togg pisti de önümde. Şimdi kullanacağız. Bakalım ilk izlenimler yerli otomobil hakkında nasıl olacak? Hadi gelin hep beraber bakalım. Evet, işte o an. Yani, e, heyecanlı, çok heyecanlı. Togg Kompakt S U V yerli otomobili şu anda Togg'un test pistinde kullanıyorum. Hemen iç mekandan bir şeyler söylemek istiyorum. Mesela şahane ve son derece farklı bir vites kolu var. Yani vites kumandası var. Enteresan. Onu kullanması bile herkese çok keyif verecektir. Aynı zamanda çok bahsedilen işte dijital, yani akıllı cihaz ve bunu denmeyi çok net bir şekilde hak ediyor. Yani şu anda mesela o hani hepimiz konuştuk ya fabrika açılışında ortada bir kamera var. O kamera şu anda çekim yapıyor ve kendimizi seyrediyoruz. Enteresan. Direksiyon, e, simidini ve sistemini çok merak ediyordum. Yani şöyle söyleyeyim, tam sevdiğim, ne ince ne kalın bir simit kullanılmış. Ele tam oturuyor, güzel o açıdan. Yönlendirme kabiliyeti elbette çok uzun süre test edemeyeceğiz bunu ama yani kısa bir viraj döndüğümde bile çok net tepkisi var ve hiç boşluk yok. Bu mesela çok büyük bir avantaj olacak. Rakiplerine karşı da çok büyük bir avantaj olacak. Hiç, yani direkt tepkileri var. Ee, her taraf ekran, son derece kullanışlı. İç mekan genişliği şöyle söyleyeyim. Yani C'den D'ye bile gidebilir. Yani o derece bir genişlik var. Mesela az önce arka tarafta da oturdum. Dizlerim, başım son derece rahat etti. Bagajı çok sorun olmuş. dört yüz yirmi litre bagajı var. Arka koltukları yatırdığınız zaman bin dokuz yüz litreye kadar çıkıyor. Bu efsane sonuçlar gerçekten. dört yüz yirmi dendiğinde böyle ilk başta bir küçük gibi görünüyor ama açıp baktığınız zaman öyle değil. Altta da böyle ekstra gözleri var. O da son derece kullanışlı Bir detay olarak e, karşıma çıktı. E, söz etmek istediğim şeylerden bir tanesi süspansiyon sistemi. Yani şu anda dönüyorum mesela, hiç direksiyon tepkisi oldukça iyi. E, süspansiyon sistemi tabii ki kısa süreli, çok kısa süreli kullandım ama yok yani başka, hani nasıl diyeyim, bak bakın şu anda hiçbir darbe yok arabanın içinde ve e, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş ile gidiyorum şu anda. Arabanın içinde hiçbir şey yok. Tabii ki asfalt çok güzel ama o süspansiyon hemen kendini belli ediyor. Son derece iyi olmuş. Çok merak ettiğiniz şeylerden bir tanesi tabii ki performans. Şimdi mesela şuna bakacağım. Ben bir test pilotuyum. Bakmam gereken şeylerden bir tanesi bu. doksanla gidiyorum, E beşteyim ve fren yapmam gerekti. Nefis. Dozlaması da çok iyi. Onu zaten hemen belli ediyor. Onu hemen size veriyor yani. Şu küçük dokunuşlarla bile frenin ne şekilde dozlandığını çok iyi bir şekilde ortaya koyuyor. Şimdi e, dört yüz beygirlik versiyon içindeyiz. Açıklanan verilere göre bu araba hızlanmasını dört nokta sekiz saniyede gerçekleştiriyor ama dört nokta sekiz saniyenin altında da olabilir. Hemen ona bakalım. Zaten elektrikli otomobillerin performansını biliyoruz. Hani sağ pedalda sürekli bir güç var. Yani ona zaten artık gaz pedalı denmiyor. Elektrikli otomobilleri geçtiğimizde güç pedalı. Güç pedalına dokunduğum anda dokunuyorum. İnanılmaz. Bitti. Bu kadar. Şöyle söyleyeyim. Çok iyi. Yani elektrikli otomobilleri son dönemlerde bütün markalarda test ettim. Yani hangi markanın elektrikli otomobili varsa test ettim. Çok rahat bir şekilde yerli otomobil Togg hepsine kafa tutar. Çoğunu da geride bırakır. Ya bu net bir şey. Zaten e, az kaldı. Şubat'ta daha fazla göreceğiz, daha fazla konuşacağız. Hatta sipariş vermeye başlayacağız. O zaman çok daha net bir şekilde sizler de göreceksiniz ama en ufak bir abartı yok. Yani son derece iyi. İşte. Aa, sinyal sesi bile çok iyi. Dönüyorum.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim, bu tabii ki tatmin edici bir test değil. Ama ilk izlenim konusunda son derece iyi, son derece başarılı.
Şu yine görün.
Togg'u kullanmış oldum. Bu son derece heyecanlı bir durum zaten ama abartı yapmıyorum. Otomobili kullandığınızda ne demek istediğimi çok net bir şekilde sizler de göreceksiniz.
Zaman çok hızlı geçsin, bir an önce yola çıksın. Ve hepiniz kullanın. Yani burada abartı yapmadığımızı, e, yerli otomobilin nasıl bir otomobil olduğunu çok net bir şekilde görün. Togg Kompakt S U V kullandım. Her türlü detayına baktım. Elbette kısa süreli bakabildim. Ama ilk izlenimler açısından bütün rakiplerine çok rahat kafa tutacak ve birçok seçeneği çok rahat geride bırakacak bir araç olmuş. Yolu açık olsun, hayırlı olsun. Mart gelsin, bir an önce hepimiz bir aktivite yapalım. Hep beraber kullanalım. Kendinize çok iyi bakın.
Evet dostlar, otomobili kullandık, yerli otomobili test ettik ama işin ikinci kısmında en çok merak ettiğim şeyi gördüm. Ne yaptım? Togg nerede üretiliyor? Kompakt S U V nerede üretilip nereden çıkıyor? Hatta kompakt sedan nereden gelecek? Onları da gördük. Şöyle söyleyeyim, boyahanesinden kaportasına, işin ince kontrollerinden bütün detaylarının ayrış, ayrıştırıldığı yere kadar bütün fabrikayı gezdik. Zaten büyük ihtimal şu anda siz benim sesimi duyarken alt tarafta görüntüler vardır.
E, Gemlik tesisini, Gemlik kampüsünü bütün detaylarıyla gezdik. Togg'un nasıl üretildiğine şahit olduk. Ve en son noktayı da şöyle yaptık. Biliyorsunuz çok ses getirmişti o Togg'un renkleri ilk açıklandığında. Bütün renkleri tek tek gördük. Hepsinin yanına gittik, baktık. Yani otomobili test ettik ama otomobilin üretildiği bütün aşamaları da gördük. Zaten Gürcan Bey şu bilgiyi verdi. bin dört yüz kişiye ulaşmış fabrika. Herkes çok düzenli bir fabrikadan beklendiği gibi çok disiplinli bir şekilde çalışıyor ve otomobili üretiyor. Hayırlı olsun. Fabrika gözümüzün önünde bir arsadan bu hale geldi ve otomobiller banttan inmeye başladı. İşte bugünkü Togg yolculuğumuz burada bitiyor. Hepimize hayırlı olsun. Bir an önce Şubat gelsin. Öğrenelim detayları, daha fazla detayları. Mart ayından itibaren de bu otomobili satın almak isteyenler satın almaya başlasın. Bizim anlattıklarımızdan çıksın, halkın arası, arasına karışsın. Yerli otomobil bizimle birlikte olsun ve hepimiz kullanmaya başlayalım. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.